Herkese merhaba arkadaşlar Mersin'den bugün. Bugün Mersin Erdem Limanı'na geldik. Av Vadim Gökhan Bey var. Kanalın ilk videosu biraz acemice olabilir. Kusurumuza bakmayın. Bugün canlı atmaya geldik. Canlıları göster.
Canlıları gösterme orada gör.
Orada da gösterebiliriz.
Fantazi yapacağız.
Bugün hava bozuk. Şöyle uca gidip oradan atacağız. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, limana geldik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Bu köşeden atacağız. Dışarısı rüzgarlı. Gökhan ustamız var. Önce bir takımı gösterelim.
Takımımız sabit.
Şöyle ortada bir tane üçlü iğne var. Arkada iki tane sağ, arkada ve önde iki tane sabit iğne var. Bir buçuk metre ellilik misina pet şişe. Gökhan, bugün kefal bulamadık.
Bugün fantazi yapacağız.
Bugün kefal bulamadık. Gökhan arkadaşımız.
Sen vurma atacaksın.
Balığı alamadım.
Dikkat et. Hadi hadi. Allah.
Nereye bakacaksın lan?
He. Bugün kefal bulamadık arkadaşlar. Levrek yüzdüreceğiz.
Nereden takıyoruz?
Bakın.
Kusura bakmayın yani levreye bunu yapmak istemezdik ama.
Lan.
Al al. Al parasını al. Al takma onu. <laughs> Arkadaş parasını parasından pulunda değil.
Evet.
Zaten yakalayamazsak salacağız.
Eline dikkat et. Eline dikkat et.
Oturdu bile.
Neyi çekeceksin? Balina mı çekeceksin?
Balık.
Kuzu kuzu.
Evet, ustamız takıyor. Pul girdi araya.
Hı. Tamam oldu. Şuradan salıyorum. Levrek yüzdürüyoruz arkadaşlar. Kefal bulamadık.
Bugün bugün hedef ne? Kofana.
Evet.
Hadi kaldır at.
Bu levrek şeye çekmez mi? Kıyıya doğru. Kayaya sokalım. Buraya bak.
Ben seni bekliyorum ha.
Oo maşallah. Kaçırma abi.
Ağzına da. Maşallah be.
üç kilo var.
Tam oturmuş.
Çektim.
Evet, Hüseyin yine aldı bir tane. Aşağıya yapıştırdı.
Çok güzel bir tane yapıştırdık, geliyor. Ne oldu?
Makine bozuldu.
Makine mi bozuldu? Oo, Hüseyin iki tane aldı. Arkada bir tane daha var.
Yok lan şey.
Poşet mi?
Makinenin dişliyor anasını sıktı valla.
Of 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 of.
Poşetle beraber geliyor anasını.
Hüseyin bana ver. Şuradan al. Of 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 of. Kıyıya mı çeksen? Balığı görüyor musun? Hüseyin.
Kaldırıyor.
Kaldıramam. Kaldıramam. Bana ver. Ben ayarlayayım. Ratı bana ver.
Poşet tutuyor ya. Şuradan alırım ya.
Bana ver. Bir dakika.
Yavaş yavaş.
Yavaş. Getiriyorum. Balığı kap. Çok güzel bir balık aldım Hüseyin akşamda. Çok güzel. Poşeti kır. Çek onu da o pisliği. Maşallah maşallah. Aha benimkine de vuruyor Hüseyin.
He?
Benimkine de vuruyor Hüseyin. Az bana doğru tut.
Tayga dolu lan. Oltasına güvenmiyorum.
Geliyor. Hüseyin Usta'dan inceler. Bu biraz kalın mı Hüseyin Usta?
Kral yaptı yapacağını yine.
Çek baba.
Erkan Hocam birazdan sana vereceğim size elini. Ben balığı alacağım buradan.
Kalaman değil mi?
Nasıl biraz biraz iyi iyi tanımayın.
Kalaman değil.
Ya kaçmasın da.
Yaklaştı, yaklaştı.
Üzüldüm şu çocuğun hatırına yok. O kaç seferdir alamıyor biliyor musun?
Ha. Gökhan nerede ki?
Çocuklar ya. Senin de almaya gitti.
Vallahi yakalasın çocuk ya. Delirsin çocuklarına.
Kendimden çok ondan.
Üstünde mi hala? Zıplamadı.
Üstünde üstünde yok. Ne kopana değil mi lan herhalde?
Bence
Çıplak olabilir.
Zıplaması lazım. Hüseyin dur. Biraz böyle çekmen lazım Hüseyin. Hüseyin oraya götürme. Kaya var orada.
Balon lan.
Ama dalga çok Hüseyin, dikkat et.
Gel.
Balonmuş ya.
Oo, başka bir şey bu. Balon, balon. Balon.
Allah'ım yarabbim.
Balon aman bayağı da büyükmüş ya. Oha ya. Balonu alıyoruz. Oo, beş kilosu var herhalde. Yuh.
Ya lanet şey ya.
Abi bu ne ya? Oha.
Bu olmaz ya.
Oha.
Nasıl sevindim biliyor musun lüfer diye?
Oha yok belli.
Arkadaşlar buna bastı galiba. Aldı mı? Evet aldım dedi, geliyor, haydi bakalım. Şöyle balığa bakayım. Balığı görebiliyor muyum? Göremiyorum. Ha, balık gözükmüyor. Üzerinde mi? Oo, güzel yapıyor. Of of of. Yavaş yavaş çek müdür, acele etme. Geldi, hadi balık çıktı. Evet, pet şey görüyorum. Geziyor balık. Güzel güzel. Of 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 of. Güzel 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 güzel. Evet, geliyor bakalım bir tane. Hazır olun. Kıyıya gelince kaptırırsınız. Görüyorum görüyorum. Sen çek. Şöyle suya bakıyorum. Balığı göremedim ama. Balığı görmeye çalışıyorum. Göremedim. Pet şişe orada. Görebildiniz mi? Şöyle pet şişeyi biraz büyüteyim. Evet, pet şişe geliyor bize doğru. Haydi bakalım.
Alacağız şimdi. Hayırlısıyla kıyıya vuruyor balık kendini.
Şöyle biraz daha şey. Evet, balık da geliyor yavaş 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 yavaş. Hüseyin'e doğru geliyor. Of of of, güzel parlıyor.
Var arkadaşlar. Hüseyin dikkat et. Hüseyin kafa kırma. Ağzına al, ağzından. Ağzından al.
Evet, balığımız geldi. Haydi bakalım.
Yapıştır kendine gayrı, yapacak bir şey yok.
Çok güzel. Tamamdır müdür. Eline sağlık. Evet, ilk lüferimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir balık arkadaşlar. Devam edin, haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, rastgele.
Evet Ahmet abi. Biz de şöyle ustamız,
Ahmet abi bugün çok güzel av yaptık. Üç tane aldık sırtı kara. Üç tane de kaçırdık. İkisini bastı alamadık. Bir tane de kestirdik ya. Telden patlattı.
usta, diğer ustalarımız da burada.
Bereket olsun.
Artık sırtı kara olmuşlar ya.